Merhaba Kova Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Kova olanlar, Nisan iki bin yirmi dördün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak isterseniz hem Instagram adresimi hem de WhatsApp iletişim hattımı buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Nisan ayına. iki Nisan'da Merkür'ün retrosuyla bu aya başlar olacağız. Sizin üçüncü ev konularınızı ilgilendiren bir noktada gerçekleşecek. Yakın çevreniz, kardeşler, akrabalar, komşularınız, buradaki ilişkilerde bir takım böyle problemler yaşayabilirsiniz. İletişimsel problemler olabilir. Ya da kendinizi ifade etmekte daha böyle hani eksik yanlarınız olabilir. Bu dönem ilişkilerle bağlantılı biraz problemlerin yaşanacağı bir etki oluşturuyor. Bu dönem taşıtlar, yolculuklar, trafik, radarlar vesaire, burada da yine bir takım sorunlar olabilir. Arabanızın bakım onarımı ile ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Bir şeyleri unutmuşsunuzdur vesaire. Hani bundan kaynaklı bir problem olabilir. iki Nisan ve yirmi beş Nisan tarihleri arasında. Ve bu dönem teknolojik şeylerin bozulması ile ilgili de yine sorunlar verebilir ya da kırılması vesaire gibi bir durum verebilir. Ve burada sekiz Nisan'da bir tutulma gerçekleşiyor olacak Koç burcunun on dokuz derecesinde. Sizin böyle yakın çevre akrabalar, kardeşler, taşıt almak, elden çıkarmak, sınavlar, mülakatlarla ilgili konular ve gündemlerde yenilik etkisi verecektir. Ancak bu yeniliğin içerisinde biraz böyle ani kararlar söz konusu. Çok emin olmadığınız kararlar söz konusu. Ve Merkür burada retro olduğu için aslında çok objektif olamama etkisi de yine veriyor. Bunun derecesi hani Vedik sistemde on dokuz derece özellikle Revati Nakşatrası'na denk geliyor. Bu dönem size uygunluğuyla ilgili bir hani belirsizlik etkisi sunacak. Örneğin bir taşıt almayı planlıyorsunuz ancak hani taşıt size çok uygun olmayabilir ya da konfor alanınızı artırmıyor olabilir. Ama siz hani böyle bir yenilik yapma ihtiyacı hissediyor olabilirsiniz. Bu dönem örneğin bir mülakat, bir sınav durumu var. Hani bu mülakatta daha fazla sorumlulukların olduğu bir alana geçiş yapacaksınız. Ama hani size çok da siz de çok stresi, çok eğilimli biri de değilsiniz örneğin. Hani böyle sorumlulukların artması, hani buradaki stres, hani burayı çok iyi hesap edemiyor olabilirsiniz. E, kısacası Merkür burada böyle zihni biraz ablukaya alacaktır ve doğru düşünememe, çok objektif olamama ya da size uygunluğu konusunda çok doğru tespitler yapamama etkisi verecek e, bir gökyüzü kombinasyonu hakim. Özellikle böyle üçüncü ev kardeş ve akrabaları da ifade ettiği için burada onlarla ilişkilerinizde belki bir şeyleri yapmak istiyorsunuz, bir takım yenilikler yapmak istiyorsunuz. Hani size daha yakın olsun istiyorsunuz örneğin. Ama burada hesaplar hani çok e, iyi olmuyor olabilir. Yani eşiyle çok iyi anlaşamıyorsunuzdur. Bir problem yaşanabilmesi adına çok zemin hazırdır. Ancak hani bunu düşünmeden çok yakın bir e, mevkinizde hani bir şekilde gelmesi adına uğraş veriyor olabilirsiniz.
Kısacası hani burada ki bu yapacağınız yenilikler yirmi beş Nisan ve sonrasında kalsa daha iyi olur. Buradaki Merkür'ün retro yanı ve buradaki derecenin nakşatrası aslında böyle kişi burada çok böyle isabetli, çok doğru kararlar alamadığını, uzun vadede çok menfaatine düşünceler içerisinde olamadığını gösteriyor. Sonra ilerliyoruz on Nisan'a. Mars'ın Satürn'le bir kavuşumu gerçekleşecek. Bu da biraz iki kötücül gezegenin kavuşumu sizi maddiyatla ilgili bir noktada etkileyecek. Burada maddiyatla ilgili biraz savurgan bir enerji verebilir. Maddiyatla ilgili bütçenizi çok iyi yönetemiyor olabilirsiniz ya da hani parayla ilgili hesap kitap yaparken hani belki çok iyi hesaplar içerisinde hani olamayabilirsiniz. Çünkü burası maddiyatla ilgili biraz zorlanacağınız bir etki veriyor. Ve e, maddi yatırımlarınızla ilgili de yine keza aynı şekilde. Hani bir yere tüm paranızı yatırdınız ama hani orada belki çok bir değer düşüşü söz konusu olabilir. Paranızın değeri düşüyor olabilir. Hani bu bağlamda biraz zorluk verebiliyor. E, kısacası maddiyatla ilgili e, biraz daha zor bir etki. Burası aynı zamanda özgüvenimiz ve değerlerimizdir. Hani kişi kendini daha özgüvensiz de hissediyor olabilir. Daha kendine değer verememe, daha kıymetsizmiş hissiyatı da yine verebilir. E, bu dönem maddiyatla ilgili biraz savurgan enerjiyi kontrol etmekte fayda var diyorum. Çünkü burada biraz zorlayabiliyor bu iki kavuşum. Sonrasında yirmi bir Nisan'da Jüpiter'in Uranüs'te bir kavuşumu gerçekleşecek. Bu kavuşum çok güzel ve şanslı bir kavuşum. Sizin de dördüncü evinizde. Ev, yuva ve ailenizle ilgili konularda böyle yüzünüzü güldürecek bir şeyler olabilir. Belki bir mülk alıyor olabilirsiniz. Ya da mevcut mülkünüzde hani yeni bir eşya alma, yeni eşyalar araştırma ya da hani bu dönem e, hani buradaki konularla ilgili güzel gelişmeler, ev, yuva, aile, baba, babanın hayatı ve sağlığı ile ilgili konular. Evinizde huzuru bulmak adına çok destekleyici bir transit sizi bekliyor olacak. Ve bu dönem çok sürprizli gelişmeler olabilir evle ilgili, yuvanızla ilgili, ailenizle ilgili sürprizli ve yüzünüzü güldürecek güzel gelişmeleri de gebe diyebilirim. Bir mülk almak ya da elden çıkarmakla ilgili de keza şans ve fırsatlar sunacaktır. Bu bağlamda güzel sonuçlar elde edeceksinizdir. Sonra geliyoruz yirmi dört Nisan'a. Akrep Burcu'nun dört derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Burası böyle biraz önemli bir nokta aslında. Böyle kariyer ve statü, mevki, toplumdaki intibanız diyebileceğim bir noktada bir sonuç etkisi veriyor. Belki uzun zamandır emek verdiğiniz bir kariyer rotasında artık hani sonuca varıyor, hedefe ulaşıyor olabilirsiniz. Umduğunuz artık netleşiyor, hayalinize ulaşıyor olabilirsiniz.
Bu dönem kariyer, otorite figürleri, buradaki süreçlerle ilgili mücadelelerinizin artık sonuçlanacağı bir dolunay. Bunun derecesi Vedik sistemde Sveti Nakşatrası'na denk geliyor. Burada karar verdiğiniz şeyleri uygulamada bir takım e, noksanlarınız olabilir, eksik noksan yanlarınız olabilir. Çok istediğiniz örneğin bir makam mevki size vaat edildi. Hani buraya gidip yerleşmek ya da evrak belgelerinizi vermek, hani işlemleri başlatmak, işte o yasal prosedürle hani bir şekilde oraya geçmek adına çok böyle tembel bir yanınız olabilir. Çok değişken bir durum olabilir. Hani orada gitsem mi gitmesem mi gibi bir kafa karışıklığı etkisi verebilir. Halbuki çok istemişsinizdir o şeyi. Hani bu bağlamda bir etki de yine verebilir. Annenizin hayatı ve sağlığı, hani tedavi süreçleri ya da burada bir gündeminiz var ise bu gündemi de artık netleştirecektir bu dolunay. Genel etkileriyle bu şekildeydi. yirmi beş Nisan ve sonrasında da zaten Merkür düz seyre başlıyor olacak. Daha objektif, daha gerçekçi, daha böyle zihnin e, odaklı ve e, olumlu bir şekilde çalıştığı bir döneme geçiş yapıyor olacağız yirmi beş Nisan ve sonrasındaki süreçte. Ebcedler hesaplamalarında Ya Hakim esması çıkmış yetmiş sekiz defa. Her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.